Bir tane daha yapacağım. Copper'ım yok. Copper'ım yok. Ne yapıyorum ben ya? Dur. on bir. Tree tap yapalım. Bir de yeni istiyor bu, böyle şeye yok. Nasıl yapılıyor tree tap? O kadar kolay şeyi yapamıyorum ya. Yine yapamadım. üç tane yaptık. Ee, şimdi bunları yapacağız. Refined iron yok. Ee, Kızıl taş, refined iron. Refined iron. Evet. Bak işte böyle olacak. Her şey çıkacak önüme. Şu an iyi gidiyoruz. Güzel yani. Gelişme olarak bunu biliyordum da yani öylesine bastım. Refined iron da bitti. Iron demek ki çok lazım oluyor. Şimdi tamam, bitti o zaman. dört tane tree tapmış yalnız. Evet, bu sefer yapacağım. Evet, yaptım. Çaktırmayın, orada koymadım onu. Şimdi şunu şöyle. Şunları böyle. Evet, bir ekstraktörümüz var. Çok şanslıyız. Ölüyoruz yani. Harbi çok şanslıyız. Evet, bağlandı o da, muhteşem. Gerçekten muhteşemiz ya. Şu an iyiyiz yani. Ve ben bunu yapmayı öğrendim artık. Çok mutluyum. Gerçekten. Karşıdaki ağaca o zaman yolculuk. Hı, varmış, tamam, güzel. Bir tane verdi şimdi. Kaç tane oldu? üç. Bahadır'la şey öğreniyoruz. Ne öğreniyoruz bilmem. Ne öğreniyoruz ki? Ne öğreniyoruz ki? Öyle yapılıyordu galiba. Öyle enerji şey kazanıyordu diye hatırlıyorum yani. İnşallah öyledir. Çıkıyor da büyümüyorsunuz ki. Şimdi ikisinden de üçer tane çıkıyormuş. Beş tane mi çıktı? Bak, her şey önemli. Her yere didik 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 bakacaksınız. Yoksa olmaz.
Şöyle, bu video vallahi bir saat olacak ya. dört tane video çıktı şu an galiba elime. O da iyi bir şey yani bir şeye de. Bir de akşama, zaten akşam oldu da gece Hunger Games çekerim. Şimdi buradan enerji gelecek. Batbox gerekiyor. Ve Batbox yapılamıyor. Yapamıyoruz. Yapamıyorduk galiba. Çok kötü olur. Olmaz. Hmm, tamam ya, yaparız. Bunlar ne ki ya? Bizim bugüne günlük. Şimdi patlamaz inşallah değil mi? Yani yapmamız için ilk o gerekiyor onun için. Şimdi burada enerji yok. Evet, niye yok? Azalıyor bir dakika. Ha, çünkü buraya gidiyor. Buraya enerji gidiyor şu an. Evet, extract, extractor üç rubber verir diyor. O zaman şunu şöyle koyuyoruz. Üretmeye başladı. Tamam, bu da doluyor. Şimdi patlamaz. Çünkü gold zaten tutar aynen. Bir şey olmaz ya. Odun kömürüyle yapacağız. Yani evet, görmüş olduğunuz gibi bir tanesi üç tane veriyor. Yani muazzam bir şey var. Bu arada Batbox için R battery gerekiyor. Tin. Tin tin tin. Bir de kızıltaş. Şunu şöyle çekeyim de ben ya. Ses yapıyor. Pardon, bu değil. Bu. Ee, siz de ben ne yaparken ben yaparken inşallah öğreniyorsunuzdur. Bu önemli. Çünkü siz de hani başlayabilirsiniz, çok doğal. Crack'lisini verebilirim bu arada isterseniz. Şeyin hani ben çok bulamıyordum. Tamam, yaptık ki. Evet, Batbox'umuzu yaptık bu arada arkadaşlar. Yapamamışız. Özür diliyorum. İçine bir de enerji olacak. Enerji olması için de zaten yanına koyacağız şimdi. Hadi bakalım. Evet, bir bölümden ama şimdi bu kaçıncı bölüm bilmiyorum arkadaşlar. Bir dakika, bunu böyle mi koyacaktık? Böyle mi koyacaktık ki bunu? Burası böyle mi bakacaktı? Olmadı bu. Olmadı bu ya. Böyle koyacaktık. Yok yok, oldu. on beş rubber oldu arkadaşlar. Yani muazzam bir rubber artışı var. Ve quarry yapmak için de artık elmas bulmaya gideceğim ben.
E tabi böyle yetiştirmeyeceksiniz. Bir de bir şey deneyeceğim şimdi. Şunlar e, sen de ol da. Biraz uzun sürüyor olması. Bunu direkt böyle koydum yani. Bir önemi yok herhalde nasıl konulacağının. Biz de orada rubber toplayalım. E, rubber artık sıkıntımız bitti, evet. Bu kadar yani. Bu iş bu kadar basit. Şu ağaçları kesince mi tam? Ağaç çıkmış. Gel. dört tane rubber yani e, üç yapıyorsa dört kere üç kaç eder? Ben hesapladım siz. Nerede? Uçtu ya. Hı, buradaymış. Hı. Şimdi bunları da hala bitmemiş. Çünkü enerjimiz yok. Niye enerji gelmiyor ki? Hı, tamam, bunun yönü değişiyormuş. Yani geliyormuş eline. Böyle yaptığımızda, heh, bak buna da geliyor, tamam. Ben bir şeyler olduğunu zaten seziyordum yani, beni biliyorsunuz. Yalnız buna kırınca enerjisi bitiyormuş. Bu kötü oldu şimdi. Bunun enerjisi de olsa bile ben bunu kırsam, yani kırmam da siz de kırmayın sakın. Wrench'le kırın, elektrikli wrench'le. Yani yüzde yüz olur öyle olursa. Olmaz, evet. Başka, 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 başka. Ne yapacaktık şimdi biz? Battle Box'ta yaptık. Her şeyi yaptık ya. Ne vardı bir bakalım şimdi. Hemen elimize alalım kağıdımızı. Compressor'mış ama daha gerek yokmuş. Ne işe yaradığını yazmamışım salak gibi. Bir bakalım compressor'a. Oha. Rub plastik. Ha, rubber ısıtımıza geliyor, tamam. Zaten deli gibi rubber sıçıyoruz. Yani sıçmaya başladık bu alet sayesinde, bak bu. Bu olmasa biz yoktuk bak. Yalnız bir bölümde ne kadar geliştik ya. Yani şu an kaçıncı bölümü izliyorsunuz bilmiyorum ama. Kaç saat olduğunu da bilmiyorum. Yalnız varmış bizim şeyimiz, tree tap'imiz.
Evet, rubber sıçıyoruz artık. Rubber'a gerek yok kardeş. İstemiyorum zaten. Ne rubber'mış arkadaş ya. otuz tane rubber oldu bak. Normalde kaç tane olacaktı yani düşünün. Şu extractor'ı kesinlikle yapın. Rubber tabi bundan sonra sıçacağız da. Şimdi ben ee, ne yapacaktım? Ne yapayım yani? Bir şey daha yapacağım. Ee, bölüm ne denir ona? Ee, bugün yapmam büyük ihtimalle. Bir maden daha yapacağım ama size göstermek e, yani nasıl diyeyim? Gereksiz yani. Şimdi boşuna izleyeceksiniz zaten, şimdi sıkıldınız. Birazcık da olsa ama ilerledik, bayağı ilerledik. Güzel. Işıklandıralım da. Tamam hadi zombi bir şeyler gelsin. Bak yine çıkmış, ben istemiyorum ya, çıkma. Aldık değil mi? Tamam. Bak burada da çıkmış. Şimdi arkadan yine bir şey vurmasın. Öteki bölümlerdeki gibi. Hı, koy onu en yukarı. Tamam. Dört tane. Yani on iki. Enerji gitmiyor diye korktum yine. Nerede? Heh, at. Şimdi Batbox'umuz daha dolmamış ve bu kadar kötü bir alet. Batbox en kötüsüdür arkadaşlar. Orada onu da söyleyeyim. Ay. Atalım dursun. E, bir şey gelmiyor ki. Bak daha ya yeter artık ya, gerek yok. üç tane daha rubber'ımız oldu. Şimdi rubber'ların yarısını falan şuraya konunca ne oluyor? Konmuyormuş zaten, aldık elimize. Şimdi şuraları düzenleyelim. Şimdi bunlar şöyle şeyler falan. Gereksiz. Öylesine. Ay. Üç. Şöyle dursun. Burası odun kısmımız olacak. Odun kısmında treetap'lar olabilir mesela. Yemek kısmımız bu taraf olacak. Ama tabi bunları şimdi ayarlamam. Ee, geldiğimde daha bir şeyler yaparız. Şuraya atıyorum bunları da.
Görmüş olduğunuz gibi e, bu dört aleti yaptık ve şu kablolar bizi çok zorladı. Bedbox'umuz dolu, yani şuradan kömür alsak bile zaten bunun içindeki şey devam ediyor ama böyle bir tip şey yapıyor. Niye? Çünkü burası dolu. Şu yediği için onun için yapıyor. dokuz on iki tane oldu. O zaman arkadaşlar e, <clears throat> diğerki bölüm. Aa, diğerki bölüm değil. Bir dakika. Neydi bu? Compressor'dı. Bir dakika. Furnace demişim ben buraya. Furnace. Elektrik furnace, evet, dur almayacağım. Ee, elektrik furnace yapınca daha mı hızlı çalışıyor? Bir elektrik furnace yapalım. Hadi bir çılgınlık yapalım. Yalnız şu an kolay değil değil mi? Evet. Hadi bir elektrik furnace yapalım. Zaten ben ay şey yapacağım. Yani e, çok özür diliyorum. <coughs> e, <coughs> öksüremiyorum şeyde de. E, bir maden yapacağım. Madenden sonra da zaten rahatız çünkü quarry yapacağım. Aa, bunları nasıl yapacağız şimdi? Diyecek hiçbir sebebimiz yok. Belki copper biter falan da. Bir de ben copper toplamayayım diyordum. Kesinlikle toplayacağım. Şöyle dursun yani. Hatta üç taneye kaydedelim. Tamam, üç olsun. Sorun yok yani. Evet, refined iron'ımız yok büyük ihtimalle. Eritme ya, dur vardır. Bir tane varmış, kaç tane gerekiyor? Bir tane gerekiyor ve kızıl taşımız yok. İyiyiz ya. Güzel şu an. Şu an süperiz. Daha bunu yapmadın, ne yapıyor? Ne yapmaya çalışıyorsun? Şunu şöyle, bunları böyle. Evet, bunlardan e, nasıl yapacağım deli deli olduğumuz e, büyük ihtimalle öteki bölümde. Yani şu an devam ediyor. <clears throat> Devam ediyorum. E sen ne yapıyorsun ya? Dolmuşla bir anda. Hiç gerek yok, hiç uğraşamam şu an. Şu an onu sıçıyoruz yani, affedersiniz ama. Elektrik furnace da elektrikle çalışıyor umarım. Allah'ını seviyorsan creeper gelmesin bir dakika. Yani bu olay öteki şeyimde olmuştu. Yani özür dilemiyorum. Dilemiyorum lan falan. Yani şaka yapıyorum tabii ki de. Şimdi bu elektrik furnace'ı ya elimize alamazsak diye korkuyorum, şuraya koyayım. Elektrikle çalışıyormuş, evet. Ne kadar garip. O zaman ee, fazlasıyla bir şey yapacağız.
Ee, nedir o? Bu muydu? Neydi ya? Ve maden yapacağız. Yani siz izlemeyeceksiniz ama ben yapacağım yani. Tamam, doğru yapmadım mı? Niye olmuyor ya? Tam tersi. Gold bu arada hızlı geçirdiği için şeyi. Ve üç üç şeyde bir şey kaybediyor. üç mesela şu an bir şey kaybetti. E U kaybetti. Ne kadar hızlı ona bakalım hemen. Oo, iyi. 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 Yani idare eder çok. Ne kadar yiyor ki enerji? Enerji zaten full olacak da. Neyse, ee, önemli işlerimizi buna atarız. Bundan ya da böyle dop dolu yaparız. Böyle altlara falan yaparız. Diyorum şuraları açarız, şöyle şuraları yaparız falan filan. O zaman giremedim içine. Ee, elektrik e, ilk olarak bir e, generator yapacaksınız. Generator sizin e, enerjinizi sağlayacak bir şey yokmuş, tamam. E, enerjini sağlayacak. E, ondan sonra bir batbox yapın. Batbox e, en kötü enerji tutan şeydir, dört bin yani. kırk bin pardon. Çok kötü yani. E, gold cable yapmanızı öneririm. E, onun dışında bu patlamaları falan önlüyor yani. Öne, gold cable yerine normal şunun copper cable koysaydım büyük ihtimalle bunu mas macerator ya da extractor çalıştırdığımda patlardı burası. Yani diye düşünüyorum. Ee, sonra macerator yapın. Ben olsam ilk extractor yaparım çünkü e, ilk Industrial Craft'a başlayacaksanız e, extractor e, rubber'ınız için, hani mesela şu an biz rubber sıçıyoruz görmüş olduğunuz gibi. Deminki halimize bakın. Yani galiba bir önceki video oluyor bu. Benim de kafam karıştı. Yani o hale bakın. Şimdiki bu hale bakın. Onun için e, extractor yapın, macerator sonra, sonra istiyorsanız electric furnace. Evet arkadaşlar, o zaman e, videonun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Hoşça kalın.